26. dersimizde ente şahıs zamiriyle ilgili cümlelerimizi geçtikten sonra düzensiz fiillerle ilgili örneklerimizi de göreceğiz. Bu 25. dersimizdeki cümlelere geçmeden evvel bu şekilde birbirine benzeyen 3 tane düzensiz fiili şöyle bir görmek istedim. Görelim istedim. Name, gale, mate. İkinci harfleri elif. Elif harfinin altında bir üstünde herhangi bir işaret yok. Dolayısıyla düzensiz bir fiil olduğunu anlıyoruz. Name uyudu, gale dedi, mate öldü. Sadece çekimlerine bakacağız. Anlamlarından ziyade farkını göreceğiz. Nelerle karşılaşacağımızı böyle bir reklam gibi düşünebilirsiniz. Name uyudu, enamu uyuyorum. Muzari yani şimdiki ve geniş zamanın karşılığıydı. Enamu uyuyorum derken aslında uyurum da diyebiliriz. Bunu bu şekilde anlayabiliriz. Enamu uyuyorum, enamu mubekkiran erken uyurum şeklinde de düşünebiliriz. Name, enamu derken elif harfinin enenin e'sinin başa geldiğini söylemiştik kolaylık olsun diye. Son harfin işareti de kurdele oluyordu. Nerede? Muzari'de. Gale dedi, egulu diyorum derken elif harfi vava dönüşüyor. Mate öldü, emutu ölüyorum derken yine elif harfi vava dönüşmüş. Sadece bu şekilde bir görelim istedim. Bunları böyle ezberlemekten ziyade gözümüz göre göre ve çok fazla örnek yaparak ancak üstesinden gelebileceğiz. Evet, enenin e'si ve son harfinin kurdele olduğuna dikkat edelim lütfen. İşte en zor fiil yani nasıl söylesem buzdolabının üzerine yazıp da böyle asmamız gereken bir fiil. Çekimi son derece görünüş olarak da karışık duruyor. İşte özellikle zaten bu düzensiz fiillerle çalışmaya başlamamak lazım. Aksi gibi bazı kitaplarda, kaynaklarda hemen böyle düzensiz fiille başlıyorlar. Gerçekten zor bir fiil. Ca'e geldi. Ca'e'nin kendisi zor değil ama çekimi zor. Ahmet ca'e, Ahmet geldi. Bununla ilgili örnekler yapmışız. Yapacağız zaten daha fazla da. Eci'u. Ene'nin e'si yine başa geliyor. Kurdeleyi sonda görüyoruz. Zor bir fiil olduğunu söyleyelim. Name uyudu. Enamu uyuyorum. Şimdi uyuyorum anlamında da düşünebiliriz. Ya da tabii şu anda uyumuyorum. Enamu mubekkiran. Erken uyurumdaki muzari olarak geniş ve şimdiki zaman olarak düşünüyoruz anlamını. Gale dedi. Egulu diyorum. Mate öldü. Emutu ölüyorum. Son harf yine kurdela. Ca'e eci'u geliyorum. Zor bir fiil demiştik.
Geçmiş zamanına bakalım bir de daha sonra 25. dersimizdeki cümlelerimize geçeceğiz. Gale dedi, egulu diyorum, kultu dedim. Tu, tü değil, kultu dedim. Maza egulu leke, sana ne söylüyorum diye Türkçe'ye çevirmek biraz daha güzel oluyor. Gerçi diyorum da oluyor ama gerçek anlamı galenin dedi, sözlükteki anlamı dedi. Maza egulu leke, sana ne söylüyorum, sana ne diyorum. Maza kultu, geçmiş zamanını görüyoruz. Sonuna T harfi gelecekti ve kurdele olacaktı. Bunlarla ilgili ezberlemekten ziyade en fazla çok çok örnek çözerek bunları böyle hem dilimiz alışacak hem bu harflerin dizilişine alışacağız. Bir de tekrar hepsini beraber görelim istedim. Mata, emutu, mittu. Öldüm. Biraz çekimi zor gibi. Gale egulu kultu. Name, enamu, uyuyorum, nimtu. Bir de farklı bir yazı karakteriyle aldım burada. N ve M harfleri pek burada iç içe geçmiş gibi bu yazı stilinde. Ca'e, eci'u, ci'tu. Ci'tu geldim. Ci'te sen geldin. Ci'ti yine karşımızdaki bayana sen geldin derken söylüyoruz. Bunun üstesinden bol örnekle gelebileceğiz. Evet, muzari dediğimiz zaman enenin e'si başa geliyor. Son harfi kurdele oluyor. Edrusu çalışıyorum, ders çalışıyorum. Efhemu anlıyorum. Ef'alu yapıyorum. Eftehu hep bu şekilde gidiyor. Açıyorum. Eftehul babe kapıyı açıyorum. Ektubu yazıyorum. Ektubu risaleten bir mektup yazıyorum. Derese, fehime, ketebe, feale, fetaha hepsinin başına elif geliyor ve hepsinin sonu kurdele oluyor muzaride. Edrusu, efhemu, ektubu, ef'alu, eftahu açıyorum. ZHB görüyorsunuz burada ZHB harflerini. Bana göre çekimlerken eshebu diyorum. El'abu oynuyorum. Eşrebu içiyorum. Edhulu giriyorum. Edhulus saffe sınıfa giriyorum. Bakın herhangi burada bir harfimiz yok. Fi gibi, ile gibi. O zaman ne oluyor? Direkt üst çizgi oluyor. Olumsuzuna ne demiştik? Başına la gelecekti. Edrusu, la edrusu çalışmıyorum. Aynen bu şekilde sadece başına la geliyor. La efhemu anlamıyorum. La ef'alu yapmıyorum. La eftehu açmıyorum. La ektubu yazmıyorum. La essebu gitmiyorum. La el'abu, la eşrabu, la edhulu girmiyorum. Geçmişlerine bakarsak Edrus derese ders çalıştı. Dereset o bayan ders çalıştı. Ahmet derese, Ayşe dereset, artık bunlar son derece kolay geliyor diye düşünüyorum. Sona T getiriyorduk. Derese fiilinin harflerini burada görüyoruz. Geçmiş zaman aynen olduğu gibi duruyor. Sadece geçmiş zaman fiilinin sonuna bir T getiriyorum. Üzerine de kurdele koyuyorum. Derestu ders çalıştım. Fehimtu anladım. Fealtu yaptım. Laibtu oynadım. Fetahtu açtım. Fetahtul babe. Buradaki kapıyı anlamını anlayabilsek, anlamışsak şayet ki öyle zannediyorum. Son derece önemli. Basit gibi duruyor ama son derece önemli. Babun kapı. Fetahtul babe kapıyı açtım. Kevseri verdik derken burada üst tek çizgi olduğunu görebiliyoruz. Na bitişik zamirini görüyoruz. Atayna ke sana verdik. Seni gönderdik derken yine na bitişik zamirini ve hemen ardından k'nin geldiğini görüyoruz. İşte Arapça burası. Bu Arapça dediğimiz yer asıl Arapçayı bu şekilde özetleyebiliriz. İsimlerin sonuna ve fiillerin sonuna bitişik zamirlerin gelmesi diyebiliriz Arapça için. Burayı anladığımız zaman son derece büyük bir iş başarmış olacağız. Linnâsi insanlar için ne ersele gönderdi. Erselna biz gönderdik. Erselnâke seni gönderdik. Linnâsi insanlar için. Ketebe yazdı. Ketebtu yazdım. Ketebtu er risalete mektubu yazdım. Buna ne diyoruz biz? Belirtme hali diyoruz. Kitaplarda mef'ulün bih diye geçiyor. O tanımlara girmesek daha güzel. Şeriptu içtim. Derese fehime demiştik. Edrusu, ef'alu, ektubu, ef'alu, eftahu. Şimdi geçmiş zamanlarına bakalım. Geçmiş zaman derese aynen burada görüyoruz geçmiş zamanda. Fehime, fehimeyi görüyoruz. Ketebe, ketebeyi, fealeyi görüyoruz. Fetaha yine aynı bu şekilde görüyoruz. Sonlarına sadece tu getiriyoruz. Tersten gidelim bu sefer. Fetahtu, fealtu, ketebtu, fehimtu, derestu. Zehebtu ile İstanbul, İstanbul'a gittim.
Laibe oynadı. Laibet oynayan kim? Zeynep bayan için. Yel ebu oynuyor. Kim oynuyor? Selim, yani bir erkek oynuyor. Bayan için oynuyor demesini, bayan için herhangi bir fiilin muzarisini şu an henüz görmedik. Ente'yi 26. derste görünce Allah'ın izniyle ondan sonra bayanlar için çekime de bakacağız. Laibe geçmiş zaman fiili 3 harfli. Laibet bayan için, yel ebu Yasin'in y'si başa geliyordu. Sonu kurdele oluyordu. Laibe fiilinin başına Yasin'in y'sini değil, ene'nin e'sini getirirsek el abu, o zaman oynayan kim oluyor? Ben oynuyorum. Ene el abu, ben oynuyorum. Ya da ene'yi kaldırıyoruz. El abu oynuyorum. Sonunu tu yaparsak laibtu oynadım. Selim laibe, Zeynep laibet, Selim yel abu oynuyor. Ene el abu ben oynuyorum. El abu oynuyorum. Ben şahısına biliyor. Laibtu oynadım. Fil hadikati değil mi? D ismin D haliydi. İsmin sonunu alt çizgi yapıyordu. Ahmet derese, Leyla dereset. Öyle tahmin ediyorum ki bunlar son derece basit geliyor artık. Derestu ders çalıştım. Süleyman yedrusu ne yapıyor Süleyman? Ders çalıştı değil, ders çalışıyor. Süleyman derese dersek Süleyman ders çalıştı olacak. Süleyman yedrusu ders çalışıyor. Edrusu. Süleyman yedrusu, ene edrusu, elif ve kurdela. Şeribe, fiili bilmesek bile bayan olunca, Betül olunca sona T geldiğini görebiliyoruz. Ya da erkek olunca başına Yasin'in Y'si geldiğini ya da ben için çekiminde fiilin başına ene'nin E'sinin geleceğini biliyoruz. Şeribe içti demekti. Selim şeribe, Betül şeribet, Selim yeşrebu. Şeribe, şeribet, yeşrebu, ene eşrebu. Şerip tu, içtim. Selim içti, Selim şeribe. Aslında öyle de yapabiliriz galiba. Türkçelerini verip Arapçalarını söylemeye çalışabiliriz ilerleyen zamanlarda. Selim şeribe, Betül şeribet, Selim yeşrebu, ene eşrebu. Peki nahnu biz deseydik ne olacaktı? Nahnu'nun n'sini bu sefer başa getirecektik. Ene'nin e'si yerine nahnu'nun n'sini başa getirecektik. Neşrebu olunca da biz içiyoruz olacaktı. Daha doğrusu içiyoruz. Nahnu neşrebu biz içiyoruz. Neşrebu içiyoruz. Şeribe içti. Aynen şeribenin harflerini Ş, R, B şeklinde görüyoruz. Sonra tu getirince şeriptu içtim oluyor. Adil dehales saffe. Dehales saffe sınıfa girdi.
Umarım anlıyoruz. Son derece zor demeyelim ama burayı bilmek bile epey bir mesafe kat ettiğimizin bir göstergesi. Adil dehale ama Halil yedhulu giriyor. Ene edhulu ya da sadece edhulu giriyorum. Dehaltu. Dehale sonuna tu getiriyorum. Dehaltu ben girdim. Bizim için önemli olan fiillerin anlamları değil. Onları zaten bol örneklerle göreceğiz. Bizim için önemli olan geçmiş zaman mı, muzari mi, gelecek zaman mı, hangi zaman onu görebilmek. Derese, Selim derese, ma derese dediğimiz vakit ne yapıyorduk? Olumsuz yapıyorduk. Derese çalıştı, Selim derese, Selim çalıştı, Selim ma derese, Selim çalışmadı. Selim ma derese, dereset, hiye dereset, Betül dereset, Betül ma dereset, Betül ma dereset, Betül çalışmadı, ma dereset çalışmadı. Şimdi ben için olumsuz yapacağız. Derese çalıştı, ma derese çalışmadı, derestu çalıştım. Ma derestu demiyorduk. Neyle kullanacağız bunu? Lemle kullanacaktık. Geçen ders 25. dersimizde görmüştük. Bir yandan da acaba keşke vermese mi diye düşündüm. Edrusu çalışıyorum. Derestu çalıştım. Ma derestu değil. Lemle kullanacağız. Lemle kullanırken geçmiş zamanı değil, şimdiki geniş zamanı muzariye alacağız. Lemi getiriyoruz. Fiilimizi aynen getiriyoruz. Yalnız son harfinin üzerine bu yuvarlak cezim işaretini koyuyoruz. Lem edrus çalışmadım. Farklı bir yazı stiliyle görüyoruz burada lemi. Lem edrus çalışmadım. Edrusu çalışıyorum. La edrusu çalışmıyorum. Buranın bence ekran görüntüsünü almak lazım. Derese, derese çalıştı. Derestu çalıştım. Lem edrus çalışmadım. Edrusu çalışıyorum. La edrusu çalışmıyorum. Edrusu çalışıyorum. La edrusu olumsuz yaparken lem edrus diyoruz. Sonra yuvarlak giriyor. Derese, derestu, edrusu, la edrusu, lem edrus. Lemden sonra geçmiş zaman gelmeyecek. Böyle bir şey yok. Şimdi seri olarak devam edelim. Lem edrus, lem efhem, lem efhem leke, lem ef'al, lem eftah, lem ektub, Lem ektub. Lem ektub er risalete, mektubu yazmadım. Lem ektub risaleten, mektup yazmadım. Lem ektub demiştik. Lem zehebe için söylemek istersek lem esheb olacak. Burada ne var? Hata var. Kurdele olmayacak. Yuvarlak da bitecekti. Lem'in özelliğiydi. Lem esheb gitmedim. Lem el'ab oynamadım. Lem eşreb. Lem edhul. Evet, maza tef'alu demiştik. Sen ne yapıyorsun diye. Bu sefer biraz daha fazla cevap gelmişti. Bu seferki yeni sorumuz bu şekilde. El mahkemetu hakemet. Bu görmemiş olduğumuz fiil daha evvel. Bu şekilde verelim istedim. Sonuna bir T gelmiş. Acaba sonuna neden T geldi? Niye hakeme şeklinde değil ya da hakeme fiilinin acaba anlamı ne? Evet, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bir sonraki dersimizde hızlı bir şekilde açıklamalar olmadan okuyacağım.